Arkadaşlar bugün sizlere Keşan e, Erikli'de kamping yerlerinde yaşam nasıl olur onları tanıtacağız. Bir tane e, kamping alanına giriyoruz. E, şöyle ERİKLİ kamping yazıyor arkadaşlar. Evet. Şöyle V C'ler var arkadaşlar. Duş yerleri var, V C'ler var. Şöyle V C'ler var. Şöyle el yüz yıkama yeri var arkadaşlar. Denizde ayağınız çamur olsa burada yıkıyorsunuz arkadaşlar şöyle. Evet böyle. Şurada tıraş olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle güzel bir şekilde. Şöyle bulaşık alanları var arkadaşlar. Şöyle bulaşıklarınızı yıkıyorsunuz. Danışmalarımız. Şöyle çadırlara doğru geçiyoruz arkadaşlar. Araçlarımızı böyle park yerine çekebiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Elektrikler var. Çadırı. Burası kendi çadırlarımız arkadaşlar. İsterseniz kendiniz çadırı kurabiliyorsunuz. Şöyle. Şöyle denize girip çıkmak için bir kapısı daha var arkadaşlar buradan. Buradan da girebiliyorsunuz. Sağlı sollu şeyler var. Yerler var arkadaşlar. Evet. Şu anda e, akşam oldu arkadaşlar. Evet. Şu anda akşam oldu. Herkes mangalını, çayını yapıyor. Semaverini yapıyor arkadaşlar. Şöyle çadırlar. Herkes çadırını kurmuş arkadaşlar. Değerli arkadaşlarım, burada e, çadır kendiniz kuruyorsanız e, bin iki yüz elli lira. Eğer çadırı e, buradan isterseniz iki bin lira e, günlük ücreti var. Aracınızı getirmek istiyorsanız arkadaşlar araç başı günlük yüz lira arkadaşlar. Araç başı yüz lira sizlerden alıyorlar arkadaşlar. O yüzden e, ben tavsiye ederim arkadaşlar. Güzel yani güvenlikli kameralar izleniyor. Tavsiye ederim. Hepinize saygılar sunarım. Kendinize iyi bakın.